Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere OpenText eDOCS InfoCenter içerisinde Decisiv Search özelliğinden bahsedeceğim. InfoCenter'a doküman yönetim sistemine giriş yapabileceğim account kullanıcı hesabıyla bağlandım. Karşıma doküman yönetim sisteminin kullandığım genel özelliklerini içeren e, ekran görüntüsü geldi. Buradaki search yapısına Decisiv Search mekanizması e, dahil edildi. Bildiğiniz gibi Decisiv Search e, yapay zeka e, temelli bir e, içerik arama motoru. Burada arayacağım ifadeyi yazıp enterlamadan hemen önce sistem arama işlemini bütün dokümanların içerik ve e, arayacağı e, profil yapılarında gerçekleştiriyor ve aradığım ifadeyi e, içeren data kümelerini bana liste olarak da getirebiliyor. Mesela sadece open deseydim şu data kümeleri içinde geçiyor diye bana bir liste geliyor olacaktı. eDOCS dediğimde bu data kümelerini içeren dokümanlar karşıma geliyor olacaktı. Eğer sadece eDOCS arayacaksam içinde sadece eDOCS geçen dokümanları getir dedim. İçerik aramasını sistemdeki dokümanlarım içerisinde gerçekleştirdi. Gördüğünüz gibi Decisiv Search'ün yeni gelen en büyük özelliği gelen dokümanın hemen altında dokümanın içeriğinde geçen arama kelimelerimi bana kısa özet olarak gösterebiliyor olması. İstersem dokümanı açmadan kolaylıkla preview seçeneğiyle belgenin içinde de göz atabilirim içeriye. Ya da dokümanımı işaretleyip Properties seçeneğine geçerek istersem açmadan Viewer'la belgenin içine göz atabilirim. Tabi Decisiv Search'ün en önemli özelliği sadece gelen doküman içerisinde alt ve özet bilgi veriyor olması değil. Şurada sol tarafta istersen bu filtreyi açıp kapama imkanına sahibim. Gelen dataları benim için filtrelemesi. Gördüğünüz gibi yaptığım içerik araması sistem içerisinde şu dört kullanıcı ile e, kaydedilmiş. Ben buradan istersem sadece şu kullanıcı tarafından kaydedilmiş yirmi altı dokümanı getir diyebilirim. Bu kullanıcının e, kaydettiği dokümanlarda dört application temelli olarak bu dokümanlar barınıyormuş. Eğer sadece P D F dokümanlarını görüntülemek istiyorsam yine daralttım.
Hangi müşteri ve hangi e, müşterimin hangi e, projesi için geçiyorsa buradaki o ilgili proje ve müşteri listeleri karşıma geldi. Buna göre de daraltabilirdim. Aynı şekilde bu dokümanlar hangi doküman tipi e, ile kaydedilmişse ilgili doküman tiplerinden de kolaylıkla daraltma yapabiliyorum. Dolayısıyla Decisiv Search bundan sonra gördüğümüz kadarıyla doküman yönetim sistemi için en aranan özelliklerden bir tanesi olarak yerini alacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.